Türkiye'nin en güzel kadınlarının makyajlı hallerinden çok makyajsız doğal halleri dikkat çekiyor. İşte ünlülerin makyajsız halleri.
I don't know what to do. I just can't live without you.
Onları bir de rujsuz, rimelsiz,
Without you.
allıksız, filtresiz,
I just can't live without you.
yani sıfır makyajla görün.
What to do? I just can't live without.
Türkiye'nin en güzel kadınlarının
You got me hooked.
makyajsız, en doğal hallerini görünce çok şaşıracaksınız.
Shiver and shiver when you're out of sight. When you're near, I gotta hold on.
Cem Yılmaz'dan ayrılan Serenay Sarıkaya'nın son paylaştığı makyajsız fotoğraflar büyük ilgi gördü.
Don't wake me up like a dream.
Belli ki ayrılık iyi gelmiş Serenay Sarıkaya'ya. Bu hali bir harika.
Everybody disappeared and I just smiled.
Ayrılığa özel değil, her dönem makyajsız olmayı seviyor Serenay Sarıkaya. İşte o hallerinden biri.
Don't believe me, just watch.
Son dönemde sosyal medyada makyajsız paylaşım yapan ünlüler kervanına bol bol katılan Serenay Sarıkaya güzelliğine çok güveniyor. Düzgün yüz hatlarının gerçekten hiç makyaja ihtiyacı yok.
I'll tell you something.
Nurgül Yeşilçay makyajsız dolaşmayı seviyor. Gözlerinin güzelliği yetiyor Nurgül Yeşilçay'ın kendini göstermesine.
Open up your mind. Open up your mind.
İstanbul Boğazı temalı bu fotoğrafta doğal halini paylaşmış Nurgül Yeşilçay. Elbette makyajlı halinden çok farklı yüz hatları. Ancak duru güzelliği ön plana çıkmış. Fotoğrafın altına da İstanbul, İstanbul olalı böyle poz görmedi yazmış. Bu fotoğrafı binlerce beğeni aldı hayranlarından.
Oh yeah, you take me higher, get me to cloud nine. Go up to the light. Yeah,
Bir başka güzele geçiyoruz şimdi de. Birçok ünlü makyajsız görünmemek için köşe bucak kaçarken Cansu Dere doğal halini hiç saklamıyor.
on my own. Yeah, you can put me on and I can make your body glow. 'Cause you
Dünyanın birçok ülkesini gezen ve her gittiği yerde bol bol alışveriş yapan Cansu Dere yine bir alışveriş merkezinde fotoğraflanıyor. Ancak kaçmak yerine gülümsüyor. Bakıldığında makyajlı halinden de pek bir farkı yok.
be mine tonight.
My lover.
Ekranların güzel isimlerinden Burcu Esmersoy, sanat dünyasının en seksi isimlerinden. Verdiği pozlar, fotoğraf çekimleri birçok erkeğin yüreklerini hoplatıyor. Ancak o da diğer isimler gibi makyajsız görüntü vermekten çekinmeyen biri. Bebek sahilinde makyajsız ve salaş giyim tarzıyla görüntülenen Burcu Esmersoy oldukça rahat yansımış objektiflere. Çok fazla makyaj yapmayı sevmeyen isimlerden biri de oyuncu Şebnem Bozoklu. Genelde doğal tonlar seçip sade bir makyaj yapan Şebnem Bozoklu en doğal haliyle pozunu paylaşmış. Dizilerde, galalarda ve gece davetlerinde sık sık karşımıza çıkan Şebnem Bozoklu'nun makyajlı haliyle makyajsız hali arasında pek fark yok. Son dönemlerde daha sade bir portre çizen Ebru Gündeş sık sık Instagram hesabından makyajsız hallerini paylaşıyor. İşte bu da Gülşen'in makyajsız hali. Son derece sade ve oldukça spor.
Ya beni gelip alırsın buradan ya da biz.
Mesela Bergüzar Korel. O makyajsızken rahat rahat kamera karşısına geçen bir ünlü. Günlük hayatında makyaj yapmayı sevmeyen Bergüzar Korel, yüzüne fırça darbesi almadan da güzel olmayı başaran ünlülerimizden.
Makyaj yapmıyorum. O yüzden artık beni makyajsız yakaladık diye <laughs> yazmayın.
Didem Soydan'ın makyajlı ve makyajsız hali arasındaki fark çok büyük. Bambaşka bir kadın oluyor neredeyse.
Comes over me, I wanna hug you with all of my might. That's right, and I'm sweating. Oh, yeah, you got me shaking.
Sanat dünyasının en güzel yıldızlarından biri Hande Doğandemir, diğeri Beyza Şekerci. Tatil beldesinde denize girerken verdikleri bu pozda sıfır makyajlı halleri yansımış fotoğraf karesine. Dizilerin ve sinemanın bir başka güzel yıldızı Hatice Şendil de en doğal halini paylaşmış sosyal medya hesabından.
Fotoğrafın altına da güneşli günlerde makyaja ihtiyaç yok notunu yazmış.
And then I go and spoil it all by saying something stupid like
Genç neslin bir diğer güzeli Leyla Lidya Tuğutlu ise en natürel haliyle bir paylaşım yapmış. Çilleri ön planda. Sanat dünyasının en güzel yıldızları arasında gösterilen Gizem Karaca da sıfır makyajlı halini işte bu doğal pozla paylaşmış. Makyajsız o çocuksu saf güzelliği de ortaya çıkmış. Güzelliğine son derece güvenen bir başka güzel de Neslihan Atagül. Yüzü olduğu bir reklam çekimi öncesinde makyajsız halini sosyal medyada hayranlarıyla paylaştı. Dünya ünlü güzel Adriana Lima'nın makyajsız paylaşımı çılgınlık ölçüsünde beğeni ve paylaşım aldı.
If you love me, let me know.
Kimler yok ki makyajsız paylaşım yapan? İşte Afra Saraçoğlu, işte hafif makyajlı da olsa makyajsız diye paylaşan Amine Gülşe, işte Demet Şener.
I don't wanna touch you. I don't wanna be just another ex-love. You don't wanna see
Bitmedi. İşte Ezgi Asaroğlu,
like the other girls do.
Seda Bakan ve Pınar Altuğ
Hurt you. I just wanna be drinking on the beach with you.
ve işte Seda Sayan.
What they all say, yeah.
Hande Erçel makyajsızlık akımını pek sevmiş isimlerden. Hatice Şendil'in makyajsız fotoları epey beğenilmişti.
Wanna be your first, I wanna be your eighteen. I wanna be your endgame, endgame.
Sanat dünyasının en duru güzelliğe sahip kadınlarından biri daha Tuğba Büyüküstün. O makyajlı da makyajsız da her şekilde çok güzel. Makyajsız fotoğrafını Instagram hesabından paylaşan Tuğba Büyüküstün'ün bu pozu hayranları tarafından beğeni yağmuruna tutuldu.
Oh, let's get it started.
Fahriye Evcen'in güzelliğine sanırız Türkiye'de hiç kimse karşı çıkmaz. En doğal makyajsız haliyle bile çok güzel bir kadın. Üstelik bu paylaşımın altına da yazdığı yazıyla estetik iddialarına da yanıt verdi. Makyaj yok, filtre yok, doktor yok. Kendi sosyal medya hesabından paylaştığı bu doğal ve sevimli enstantane ise çok beğenildi. Makyajsız haliyle görülüyor Fahriye Evcen.
Elçin Sangu makyaja başlarken böyle görünüyor. Bittiğinde ise bu halde.
Touch my hand and talk sweet talk. I got a knocking in my knees and a wobble in my walk, and I'm trembling. That's right, she's got me shaking.
İşte Hadise yoğun makyajla sahneye çıkmayı seviyor ama sosyal medyada sık sık makyajsız fotoğraf paylaşıyor ünlü şarkıcı. İşte Hadise'nin makyajsız hali. Beren Saat de ara ara makyajsız olmayı seven güzellerimizden. No make-up akımına ayak uyduran son isim Beren Saat'ti. Bir tatil pozu paylaşan Beren Saat sıfır makyaj haliyle ilgi uyandırdı.
You wanna put, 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 put it on me. You're not gonna get, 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 get it for free. Come on, spend that dirty, sexy money on me, on me, on me. You got to.
İşte Aslı Enver. Makyajsız yüzünün makyajlı halinden daha güzel olduğunu bile söyleyenler var. Demet Özdemir'in güzel yüzüne de makyajsızlık yakışıyor. Derya Uluğ'un makyajlı hali de çok güzel ama makyajsız haliyle bir başka güzel duruyor. Ebru Şahin yüzündeki çillerle makyajsızken çok sevimli duruyor. İşte Burcu Biricik'in, Öykü Karayel'in, Seda Bakan'ın, Eda Ece'nin, Şebnem Ferah'ın, Hilal Altınbilek'in, Melisa Şenolsun'un ve Sedef Avcı'nın makyajsız halleri.